Evet, şimdi kağıt para tanımlamak için şöyle bir düzenek kurdum. Yani tahminimce olur ama tabi denemek lazım. Burada iki tane step motorumuz var. Bu step motorların döndürdüğü silindir var iki tane parayı ilerletmek için. Şurada iki tane LDR'miz var ve paramız var. Paralarımızın her biri farklı boyutta. Bundan yararlanacağız. Şöyle bir plan düşündüm. Şimdi bu parayı buradan verdiğimiz zaman ilk LDR'ye geldiğinde step motorlarımızın ikisi de dönmeye başlayacak. Step motorlar dönmeye başladığında parayı içeriye alacak. İkinci LDR'ye geldiğinde ise şu ya da bu değil, şu ikinci step motorun adımlarını sayacağız. Adımlarını sayacağız. Para ilerleyecek. İkinci step motorun adımını saymaya devam ediyoruz. Bir yandan yükseliyor. Sonra devam ediyoruz. İkinci step motor saymaya devam ediyor. Birinci step motordan kurtulduk. Şöyle. İkinci step motor parayı çekmeye devam ediyor ileriye doğru. Ve çektiğinde ikinci LDR'den de kurtulduk. İkinci LDR'den kurtulduğumuz anda ikinci step motorun tuttuğu değer kaçsa onu parayı tanımlamak için kullanacağız. Atıyorum buradan geldik, LDR gördü. Silindirler dönmeye başladı. Geldik ikinci LDR'ye girdi. İkinci silindir adım saymaya başladı. İşte atıyorum 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114 dedik. 114'te ikinci LDR'den çıktı mı? Para çıktıysa o zaman bizim 5 TL'mizin step motoru adım değeri 114. Burada diyeceğiz ki diğer bozuk paradaki mantıktaki gibi eğer step motorun değeri 114 ise parayı 5 TL olarak tanımla. Bu 5 değil de 10 TL olsaydı ne olacaktı? Para biraz daha büyük olduğu için 114. adımda değil de atıyorum 117. adımda LDR boşa çıkacaktı. Onu da 10 TL için atayacaktık. Yani şu anki aklıma gelen en basit mantık bu. Belki fikir verirsiniz, daha değişik bir şey de olabilir. Ona bakarız.